Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. on üçüncü işaret. Yani on üçüncü lema. Hikmetü'l İstiaze Risalesi. Sayfa seksen sekiz. Üç noktadır. Yani üç noktayı izah edecek bu on üçüncü işaret. Birinci nokta, şeytanın en büyük bir desisesi, şeytanın en büyük bir hilesi, hakaik-i imaniyenin azameti cihetinde, iman hakikatlerin azameti var, büyüklüğü var. İman hakikatleri ne demektir? İmanın altı şartı. Altı şartının da hakikaten büyüklüğü var, azameti var. Bunlar çok büyük oldukları için dar kalpli, onları alamayacak dar kalpli ve kısa akıllı, onları yine anlamayacak kısa akıllı ve kasır fikirli, yani kısa düşünceli insanları aldatır. Ne ile? İman hakikatlerinin azameti noktasında onları, onları aldatır. Der ki, nasıl aldatır? Der ki, bir tek zat, iman hakikatlerinden biri de budur. Bir tek zat, umum zerratı ve seyyaratı, gezegenleri ve nücumu, bütün yıldızları vesaire mevcudatı, bütün varlıkları, bütün ehvaliyle, o varlıkları bütün halleriyle tedbir-i rububiyetinde çeviriyor. Rububiyetinin idaresinde bunların hepsini çeviriyor, idare ediyor. Bütün kainat idare ediyor deniliyor. Böyle hadsiz acı büyük bir büyük meseleye nasıl inanılabilir? Yani böyle bir mesele nasıl kabul edilir? Bir tek zat her şeyi yaratacak, her işi yapacak, her varlığın her yani işini, halini, ahvalini, eczalarını, ihtiyaçlarını, rızıklarını, her şeylerini bir tek zat bir anda beraber yapması, yapması çok büyük bir hakikattir. E bu yani bu noktada ne yapıyor? Yani dar kalpli, kısa akıllı, kasır fikirli insanları bu şekilde aldatıyor.
Böyle hadsiz acı büyük meseleye nasıl inanılır, inanılabilir der. Nasıl kalbe yerleşir, nasıl fikir kabul edebilir der. Acz-i insanı, insanın acizliği noktasında bir hissi inkarı uyandırır. Allah'ın her şeyi yaptığını inkar etmeyi uyandırır. Acz-i insanı noktasında. Yani gerçekten bütün bu işleri bir insan yapamaz. E bir insan yapamadığına göre yani öyleyse Allah da haşa, sümme haşa bizim gibidir, insan gibidir. O da böyle bir şey yapamaz noktasında Allah'ı kendilerine kıyas ediyorlar. Allah'ı kendilerine kıyas ederek yani Allah böyle bir şey yapabilir mi? Bu nasıl kabul edilir diye yani bu işleri yapan Halık'ın yaptığını inkara kalkışırlar. İnsanları bu noktada aldatmaya çalışırlar. Aldatmaya. Yani bu noktada hile yapıyorlar. Yani bu desiselerle, bu hilelerle yani insanları dalalete, küfre yani götürmeye çalışıyorlar. Cenab-ı Hak şerlerinden emin eylesin. Halbuki Allah'ı kendilerine kıyas etmeleri zaten başlı başına en büyük hatadır. Çünkü kendisi aciz-i mutlaktır, mehluktur, sonradan yaratılmıştır. E Allah ise kadir-i mutlaktır, halıktır, yaratılmamıştır. Ezeli ve ebedidir. Ezeli ve ebedi, sonsuz kudret, yani sonsuz, sonsuz rahmet sahibi olan bir zatı aciz ve zayıf, fakir bir insana kendilerine benzetmeleri zaten baştaki o benzetmek, o ben teşbih yani en büyük bir hatadır. En büyük bir şaşkınlıktır. Ya Covid'de hangisi bir şeysini kaybederse, yani e, enerjisini kaybederse hemen boynuna biner ya. İşte şeytan da bu şekilde kim tahkiki imana sahip değilse, kim böyle kalbi tar ise, kimin kalbi tar ise, kimin fikri yani kısa ise, kimin yani aklı yani kısa ise, fikri kısa ise ne yapar? Bunları aldatır. Ama bakınız kalbi geniş, aklı geniş, yani fikri geniş olan insanları taklidi bir iman değil, tahkiki iman sahibi olan insanları aldatamaz. Cevap, şeytanın bu desisesini, bu aldatmasını, bu hilesini susturan sırrı Allahu Ekber'dir. Allah daha büyüktür.
Şimdi akla gelen bu, şeytan bunu akla getirince e bütün bu alemi her şeysiyle bir tek zat nasıl yapabilir dediğinde ona vereceğimiz cevap nedir? Allahu Ekber. Allah ondan da daha büyüktür. Yani onu yapabildiği gibi ondan daha büyük olanını da yapar. Allahu Ekber. Allah daha büyüktür. Senin düşündüklerinden daha büyüktür. Ve onun yaptıklarından daha büyüğünü de yapar ve yapabilir. Bu şekilde şeytanın bu desisesine karşı ol, hadi verilecek en mükemmel bir cevap. Ve cevabı hakikisi de gerçek cevap da yine Allahu Ekber'dir. Allah daha büyüktür cümlesidir. Evet, Allahu Ekber'in ziyade ve kesretle şair-i İslamiye'de tekrarı. Ne yapıyor? Namazda değil mi? Rükûa gidiyoruz, Allahu Ekber. Secdeye gidiyoruz, Allahu Ekber. Ezan okuyoruz, Allahu Ekber. Kâmet ediyoruz, Allahu Ekber. Bayramları yaşıyoruz, Allahu Ekber'le yaşıyoruz değil mi bunlar? Hep de Allahu Ekber. Demek Allahu Ekber'in ziyade fazlasıyla ve kesretle, çoklukla şair-i İslamiye'de tekrarı, tekrar edilmesi bu desiseyi mahvetmek içindir. Şeytanın Cenab-ı Hakk'ın yaptıklarından veyahut da iman hakikatlerinden, imanın altı şartından herhangisini yani inkar etmeye çalışırken onun azametini idrak etmeyen insanlara onu inkar etmeye çalışırken o şeytana verilecek cevap Allahu Ekber. İşte böyle yanlış, insanları dalalete götürebilecek şeytanın bu tuzaklarından yani insanların kurtulması için Cenab-ı Hak dinimiz bu kelimeyi en çok şair-i İslamiye'den yani zikir edilen, söylenilen bir kelime olarak bütün Müslümanlara söylettiriyor. Ta ki şeytanın bu desisesine, bu kelime, bu kelime bir cevap olsun.
Çünkü insanın aciz kuvveti ve zayıf kudreti ve dar fikri böyle hadsiz büyük hakikatleri Allahu Ekber nuriyle görüp tesdik ediyor. İnsanın yani kuvveti acizdir, her şeyi yapamıyor. İnsanın kudreti zayıftır, her şeye yetemiyor. İnsanın fikri dardır, her şeyi anlayamıyor. İşte bu insan, yani insanın bu acizliği, zayıflığı, yani dar fikri böyle hadsiz büyük hakikatleri, hadsiz büyük hakikatleri, iman hakikatlerini Allahu Ekber, Allah daha büyüktür. Bunları yapabildiği gibi bunların daha büyüğünü de yapar ve yapabilir. Bu ay bu cevap kelime ile, yani o nur ile o hakikatleri görüp tesdik ediyor. Ve Allahu Ekber kuvvetiyle, Allahu Ekber, Allah daha büyüktür kuvvetiyle o hakikatleri taşıyor. İnanarak taşıyor. Onları inanıp yani inancıyla taşıyabiliyor. Ve Allahu Ekber dairesinde yerleştiriyor. O hakikatleri Allah daha büyüktür dairesinde yerleştiriyor. Allah bunun daha büyüğünü de yapar diyerek demek ki de bunu yapan odur der. O Allahu Ekber dairesinde o hakikati yerleştiriyor. Ve vesveseye düşen kalbine diyor ki, vesveseye düşen müminin kalbine diyor ki, bu kainatın, yani bu kelime vesveseye düşen yani müminin kalbine diyor ki, bu kainatın gayet muntazemce tedbiri, bu koca kainatın ya gayet düzenli bir şekilde yani çevrilmesi ve tedbiri, idare edilmesi bil müşahede görünüyor. Yani bu alem yani bu şekilde hazırlanmış ve bu şekilde idare ediliyor, evriliyor, çevriliyor. E bunu da diyor gözümüzle görüyoruz. Bunu da bu varlığın, bu alemin bu kadar muntazam bir şekilde var edildiğini ve idare edildiğini gözlerimizle görüyoruz. Bunda iki yol var. Bu alemin bu şekilde, bu şekle gelmesi, bu hale gelmesi iki yoldan birisiyledir. Birinci yol mümkündür. Gerçekten alemin bu şey, bu hale gelmesi birinci yol ile mümkündür. Birinci yol ile ancak alem bu hale gelebilir. Fakat gayet azim ve harikadır. Gayet azim. O birinci yol gayet büyük ve harikadır.
Zaten böyle bir harika eser bu alem. Harika görülmemiş bir eserdir. Ve harika bir sanat, çok acip, görülmemiş bir yol ile olur. Ancak o birinci yol ile olur. O yol ise, o birinci yol ise mevcudat adedince, belki zerrat adedince, atomlar adedince vücudunun şahitleri bulunan, varlığının delilleri bulunan, şahitleri bulunan bir zat-ı ahad, tek bir zat. Hepsini bizzat yaratıp ve her şeyi bizzat yapan bir zatın ve semedin ve aynı zamanda hiçbir şeye ihtiyacı olmayan, her şeyin kendine muhtaç olduğu bir zatın rububiyetiyle, yaratıp terbiye etmesiyle, idare etmesiyle ve irade ve kudretiyle bu alem onun iradesiyle, onun kudretiyle olmasıdır. Evet. Demek ki bu alemin bu şekilde idare edilmesi, yaratılması ve idare edilmesi tek bir zatın yaratması ve idare etmesi ve bütün o alemin bütün her şeylerini yapması ve her ihtiyaçlarını görmesiyle hiçbir şeye muhtaç olmayan, her şeyin ihtiyacını gören bir zatın onları idare etmesiyle mümkün olur. Başka da olamaz. Ha böyle bir yol ile bu kainatı idare etmek kolay. Şimdi evet sevgili kardeşler, şimdi bir düşünelim. Bazen anlatıyorum ya matematik ölçüleriyle, hesaplarıyla nedir? Yani sonsuza, sonsuza yani trilyonu bölsen elinde ne kalır? Sonsuza trilyonu bölüyorsun. Elinde ne kalır? Sonsuz kalır, sıfır kalır değil mi? Trilyona böldün mü? Trilyonu, şey sonsuza trilyonu böldün mü? Yani elinde hiçbir şey kalmıyor, sıfır kalıyor. Peki sonsuzu yani trilyona bölsen yine sonsuz kalır. Yani bu matematik bir, bir matematik kuralıdır değil mi?
Evet, matematik.
Şimdi Cenab-ı Hakk'ın yani kudreti zatidir. Sonradan verilmemiştir. Ezeli ve ebedi bir kudreti var. O kudreti ise sonsuzdur, nihayetsizdir. O kudreti ise nihayetsizdir, sonsuzdur. E elbette bu sonsuz kudrete nispeten ha bir zerreyi, bir atomu yaratmış ve idare etmiş, ha bütün atomları, ha bir küre arzı yaratmış, idare etmiş, ha bütün kainat.
Çünkü yani o kudrete nispeten, o kudrete nispeten bir ile binin arasında fark yok. Büyük ile küçüğün arasında fark yok. Yani nihayetsiz olunca meratip yok, meratip, mertebeler yok. Karşısına ne çıkarsa yani sıfır hükmündedir. Sıfır hükmündedir. Hiçbir kıymet ifade edemiyor. İdare ifade edemiyor. Zaten bu alemin düzenli bir şekilde devamı onu idare edenin de bir olduğunu gösterir. Çünkü bir işe birçok el karış, karışırsa ne olur? O işi karıştırır. O işi karıştırır. Bir düzenin olması o düzenin tek bir merkezden devam ettirilmesiyle mümkün olabiliyor. Mesela bir düşününüz, ben güzel bir örnektir, bunu her zaman veriyoruz. Atom değil mi? Bir atom var. Atomun içinde çekirdek var. Peki atom mükemmel bir sistemdir. Mükemmel bir sistemdir. Bir fabrikadır, bir sistemdir. Peki çekirdek olmasa atom olur mu? Olmaz. Merkezindeki çekirdek olmasa atom olmaz. Peki çekirdek iki olsa atom olur mu? Yine olmaz. E güneş sistemi mükemmel bir sistemdir. Güneşin merkezinde, yani güneş sisteminin merkezindeki güneş olmasa güneş sistemi olur mu? Olmaz. Güneş iki olsa güneş sistemi devam eder mi? Olur mu? Olmaz. Aynen öyle de. Bu kainatın merkezinde onu yaratan tek bir Halık var. Halık olmasa, olmasaydı kainat da olmazdı. Kainat da olmazdı. Halık iki olsaydı yine kainat olmazdı. Bu kainatın bir güneş sistemi gibi, bir atomun sistemi gibi, yani muntazam bir şekilde sevk ve idare edilmesi tek bir merkezden yani idare edildiğini gösterip ispat ediyor. Başka şekilde de bu işin olması mümkün değildir. İşte insanlar aciz-i mutlaktır. Sonsuz bir acizlik, fakirlik sahibi olduklarından dolayı Allah'ı da son kadir-i mutlak, sonsuz kudret, rahmet, hikmet sahibi olan Halık'ı kendilerine benzettikleri için kendilerini kendi acizleri nispetinde ona da yani bir şeye nispet ediyorlar. Onu da aciz biliyor. İşte en büyük hata bu. En büyük hata, hataları, yani Üstadımız diyor ya, onlar mesleklerinin iç yüzünü bileme, bilememişlerdir. Onların mesleklerinin iç yüzü ha bu şekildeki anlattığımız gibidir.
Anlattığımız gibidir. Başka olamaz. Evet. Demek ki bu kainat ya diyeceksin ki tek bir Halık tarafından yaratılmıştır. O nihayetsiz kudret, rahmet, hikmet ilmiyle bütün bu kainatı halk ve icat etmiştir. Ki en makul olanı da budur. İkinci yol, hiçbir cihet imkanı olmayan, hiçbir cihette mümkün olmayan ve imtina derecesinde müşkilatlı olan, kesinlikle imtina derecesinde. Yani olması mümkün değil yani. İmtina derecesinde. Yani yapılmayacak, kesinlikle yapılması mümkün olmayacak derecede müşkilatlı olan, yani sıkıntılı olan ve hiçbir cihete makul olmayan, kabul, aklın kabul etmediği şirk ve küfür yoludur. Yani Allah'a ortak koşmak bir değildir. Yani tabiat da onun ortağıdır, şudur budur. Ona şerik koşmak ve küfür, Allah'ı kabul etmemek, inkar etmenin yoludur. Ya diyeceksin ki bu kainatı halk ve icat eden Allah'tır. Ha, ki bu da makul olanıdır. Veya diyeceksin ki yani o yaratmamıştır. Sebepler yaratmıştır, tabiat yaratmıştır, kendiliğinden yaratılmıştır. Yani böyle bir küfür yani e, fikrine sapmak ile kainatın yaratıldığını kabul etmektir. Ki bu da imkansızdır. Niye? Çünkü yirminci mektup ve yirmi ikinci söz gibi çok risalelerde gayet kat'i ispat edildiği üzere, bak o risalelerde gayet kat'i bir şekilde kesinlikle ispat edildiği üzere o vakit kainatın her bir mevcudunda, o vakit kainatın, evrenin her bir varlığında ve hatta her bir zerresinde, hatta her bir atomunda bir uluhiyeti mutlaka, sonsuz bir uluhiyet ve bir ilmi muhit, her şeyi, her şeyi kuşatan bir ilim ve hadsiz bir kudret bulunması lazım geliyor. Ta ki mevcudata bil müşahede, gözümüzle gördüğümüz ve görünen gayet derecede nizam ve intizam ile, nizam ve intizam ile, nizam, düzen ve düzenleme ile ve gayet hassas, yani her en ufak bir meseleyi, en ufak bir meseleyi hisseden mizan ile, en ufak bir ağırlığı hisseden terazi ile ve imtiyaz ile biri birinden ayrılmak ile o varlıkları mükemmel, varlıkların her birisi mükemmel bir varlıktır. Ve müzeyyen, zinetli nukuş-i sanat, sanat nakışları ve mükemmel nakışlar vücut bulabilsin. Ha. Şimdi çok acı bir şeydir. Bunu elhamdülillah birçok ateist olsun diye, yani evrimci olsun. Bu düşünce ile onları elhamdülillah konuştuğumuz ve çürüttüğümüz olmuştur. Şu anda da aynı meseleyi üstadımız dile getiriyor. E şimdi Ya diyeceksin ki bu binayı yapan bir ustadır. Ve hakikaten de bir usta bütün bu binayı bu şekilde yapabilir, bu malzemeleri bir araya getirir, bunlarla bu binayı yapar. Ya bunu böyle kabul edeceksin. Veya diyeceksin ki bu binayı yapan bu malzemelerdir. Binanın malzemeleridir. Ya da bunu kabul edeceksin. O zaman sen bu binayı yapan bir ustayı kabul etmediğin takdirde, takdirde bu binayı oluşturan bu malzemelerin her birisi bir usta olarak, her birisini bir usta olarak kabul etmen lazım geliyor. Bu binayı yapabilecek bilgi sahibi, ilim sahibi, kudret sahibi, güç sahibi, irade sahibi, yani her birisi bir usta olarak kabul etmen lazım ki yani bu malzemeler toplansınlar ve bu binayı bu hale getirsinler. E halbuki <laughs> malzemelerde ne, ne güç var, ne kuvvet var, ne şuur var, ne ilim var. Yani hiçbir şey yok ya. Bu işi yapabilecek hiçbir özelliğe sahip değildir. Ancak birisi bunlarla bu binayı yaparsa yapılmayı kabul ederler. Bir araya gelmeyi itiraz etmezler. Niye? Çünkü bilgileri, görmeleri, güçleri, iradeleri, kuvvetleri, ilimleri yok yani. Yani nedir? Bir elindeki, ustanın elindeki bir malzemedir. Nasıl koyarsa, nereye koyarsa orada durur yani. İşte bakınız, bütün bu binayı ya bir ustaya vereceksin ki hakikaten de makul olanı bir bina, bu binayı yapan bir ustanın olmasıdır. Veyahut da diyeceksin ki bu malzemeleri yapmıştır. Bu malzemelerin yaptığını kabul edersen her birisini bir ustanın özelliklerine sahip olduğunu kabul edeceksin. E bu ise yani hiçbir şeytan dahi bunu kabul edemez. Bu malzemeler nihayetsiz ilim, kudret, hikmet sahibi birer, birer usta olamaz. Aynen öyle de biraz binayı büyütüyoruz değil mi? Bu alem, bu evreni düşünelim. O da büyükçesine bir binadır. Diye diyeceksin ki nihayetsiz kudret, hikmet, rahmet sahibi bir Zat-ı Zülcelal bütün bu kainat binasını, bu evren binasını ve içindeki varlıkları yapmış, ortaya koymuştur. Ki makul olanı da budur. Ancak böyle bir eser öyle bir zatın eseri olabilir. Ha. Veya diyeceksin ki bu kainattaki bu evrenin bütün malzemeleri, varlıkları bir araya gelmişler. Bu evren dediğimiz kainatı, yani binayı yapıp bu hale getirmişler. E bu defa her bir zerreye, her bir atoma, bu kainatı oluşturan her bir atoma ve varlıkları oluşturan her bir sebebe, her bir gıdaya, her bir yani e, hidrojen, oksijen, karbon, azot gibi şeylere, o zaman her birisini bir ilah olarak kabul edeceksin. Ta ki onların, yani hepsi birer ilah olarak nihayetsiz kudret, hikmet, rahmet sahibi olarak bu binayı bu şekilde yap- yapıp, bu evreni bu şekilde yapıp, bütün içindeki varlıklarıyla birlikte yapıp bu hale getirebilsinler. Kolay yolu kabul etmediğin zaman işte bu gayet müşkil, müşkil, gayet zor, olmayacak bir yolu tercih etmiş olursun. Niye? Çünkü bu varlıklarda gerçekten nihayetsiz bir ilim, kudret, hikmetin bulunması mümkün değildir. Gözümüzle görüyoruz ki bunlarda bu yok. Demek bunların bu bina, kainat binasını, evren binasını, içindekileri yapıp da meydana getirdiğini düşünen bir adam, emin olunuz ki yani aklından istifa etmiş olur. Şeytan bile böyle bir iddiada bulunamaz. Niye? Çünkü tek bir ustayı kabul etmezsen o zaman o varlıkların her birisini birer usta olarak kabul etmen lazım. Tek bir Allah'ı kabul etmezsen her şeyi yaratan, o zaman o binayı yapan varlıkların her birisini bir ilah olarak kabul etmen lazım. E bu da muhaldir, imkansızdır. Böyle bir şey akılla, mantık ile kabul edilir bir ciheti yoktur. Ha, üstadımızın verdiği güzel örnekler var. Her zaman veriyoruz. Güneş doğuyor. Bütün güneşin karşısındaki aynalarda bir güneş görünüyor. Ya diyeceksin ki bütün bu varlıkların, yani içinde bu aynaların içindeki görünen güneşliklerin hepsi hakiki bir güneşin suretleridir, akisleridir ki doğru olanı da budur. Veya diyeceksin ki her bir cam parçasında, her bir aynada, her bir şişede gerçek bir güneşin var olduğu, var olduğunu kabul edeceksin. Veya diyeceksin bunların her birisinde gerçek bir güneş vardır diye inanacaksın. E halbuki o bir kibrit başı yerleş, yerleşemeyen bir cam parçasına, yani onun derinine gitmiş yüz kırk dokuz milyon kilometre derinine gitmiş ve küre arzımızdan bir milyon üç yüz bin defadan daha ziyade bir büyük bir güneşi o cam parçasının içinde kabul etmek, yani şeytan bile yapamaz. Utanır, sıkılır. Akıl, aklı başında olan hiçbir varlık böyle bir şey kabul edemez. Bunu kabul edenin ancak aklından mahrum olması gerekir.
Aklı olmaması gerekiyor. Aklı yoksa öylece kabul eder. Öyle de ya bütün kainatı halk ve icat eden mahluk yani Allah'tır diyeceksin veya her bir zerreye, her bir atoma, her bir varlığa yani birer uluhiyet verip her birisini bir ilah olarak kabul edeceksin. Bir ilahı kabul etmez iken varlıklar adedince ilahları kabul etmek mecburiyetinde kalırsın ve bu da imkansız, müşkilatlı, yani kabul edilmez, şeytanın bile kabul edemeyeceği bir yoldur. Bu yol ile bu kainatın yani icadı, yaratılması mümkün değildir. İmkan ve ihtimali haricindedir. Demek her şeyi yaratan Allah'tır. O vardır ve birdir. Her şeyi yaratan O'dur. O ise yaratılmamıştır. Bu kadarla iktifa edelim değil mi?